Perakendenin gene enflasyonun yukarıda kaldığını düşünürsek perakendenin dönemlerinden bir tanesinin olacağını tekrar söyleyebilirim. Yani bir perakende dönemi daha bizleri bekliyor. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi diğer tarafa kafamızı çevirelim. Diğer tarafa bir bakalım. Mavi ne yaptı? Geçen senelerde en iyi kağıtlardan biri oldu. Bir kere nefis bir mağazacılık yapısı örgütledi. Zaten grafiğe bakıyorsun. Muazzam bir yükseliş hareketi görüyoruz. Neden muazzam diyorum? Son dönemde gerçekten o attıkları bütün mağazacılık, bütün o karlılık yapısı, nakit döngüsü, borç yapısının hiçbir baskı yaratmaması, hatta neredeyse borç olmayacak bir denklem içerisinde dönülmesi, neredeyse değil hatta nakit bir şirket. Bu denklemin içerisinde olduğu için de kaymağını bir hayli yediğimiz bir dönemden geçti mavi tarafı. Şimdi dinlenme evresinde olduğunu düşünüyorum. İki şey söyleyeyim. Eskisi kadar perakende tekstil tarafında pozitif değilim. %5'i geçmeyecek şekilde burada pozisyon alırım ya da bilemediniz %10. Ama mavi tarafının yukarı yönlü hareketinin devamını bekliyor olacağım. Eskisi kadar coşkulu olmasa da mavinin de yukarı yönlü hareketini bekliyorum. Bundan sonraki ilk hedefleme bir önceki zirvesi, hatta bilançolarda istikrar devam ederse 180'lere doğru bir hareketin devamını bekleyebiliriz.